Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir ıspanak yemeği yapacağız. Kış aylarının vazgeçilmezi olan ıspanak yemeğini yapacağız. Yoğurtla servisi mükemmel oluyor. Yoğurtlu çok seviyor bizimkileri. Şöyle iki baş soğanım var. Bunları doğrayarak yemeğimi yapmaya başlıyorum. Şu şekilde benim doğrama yöntemim, tahta kullanmıyorum. Soğanın üstüne şu şekilde vuruyorum. Çok da pratik oluyor. Şu şekilde soğanımı doğruyorum. Doğrama yöntemini de sizlere göstermiş olayım diye bunu bu şekilde doğruyorum. Kalanını gelişi güzel yemeklik doğruyorum. Tenceremin içine şöyle 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Kıyma da kullanacağım için kıymam da orta yağlı. Onun için çok fazla yağ kullanmıyorum. Evet, diğer soğanımı da doğradıktan sonra paylaşımlarımı yapacağım sizlerle. Evet, soğanımızı doğradık. Şimdi güzelce kavurma işlemini yapıyoruz. Yani soteliyoruz soğanımızı. Soğanımız hafif pembeleşmeye başladıktan sonra şöyle 200 gram orta yağlı kıymam var. Kıymamı ilave edeceğim. Normalde ben yemeklere yağlı kıyma kullanmıyordum ama elimde olan kıymayı şu an değerlendiriyorum. Yoksa dolma ve pide türü şeyler haricinde yağlı kıyma kullanmayı tercih etmiyorum yemeklere normalde. Evet, şimdi orta yağlı kıymamı, 200 gram kıymayı, bu kıymayı koymayabilirsiniz de, sade de yapabilirsiniz. Kıymasız da yani gayet güzel oluyor. Yani kıyma şart değil koymanız için. Evet. Kıymamız biraz kavrulduktan sonra, şöyle biraz rengi solduktan sonra içine bir yemek kaşığı dolusu Salçamı ilave ediyorum. Şöyle. Yani benim bu kepçelerim bir kaşıktan hafif büyük olacak şekilde. Onun için bir kepçe koydu, bir yemek kaşığı diyor diye düşünmeyin yani. Şimdi salçamı çok güzel bir şekilde kavuruyorum. Salçamın rengi parlamaya başladıktan sonra, iyice güzel kavrulduğuna emin olduktan sonra yıkayıp ve doğramış olduğum ıspanaklarımı içine ilave edeceğim. Şöyle 400 gram kadar ıspanak kullanıyorum. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi şöyle çok da küçük doğramadım. Yemeklik doğradım. Çünkü zaten ıspanak çok çabuk ölen bir sebze. Yıkadım ve güzelce doğradım. Dediğim gibi 400 gram kadar ıspanak. Bir iki tur şöyle hepsini birbirine karıştırdıktan sonra, çünkü altta soğan ve kıymam yanmasın ben suyunu katana kadar. Onun için karıştırıyorum. Yoksa hiç karıştırmaya bile gerek yok. Şimdi suyunu ilave edeceğim. Evet. Suyumuzu ilave ediyoruz. Suyumuzu ilave ettik. Kaynamaya başladıktan sonra şöyle yıkamış olduğum bir çay bardağına yakın pirincim var. Yani siz bilirsiniz pirinç ölçüsünü. Eğer çok pirinçli olsun istiyorsunuzsa biraz daha fazla koyabilirsiniz ama ben hani böyle çok pirinci baskın olduğu zaman sevmiyoruz. Onun için pirincini biraz az tutuyorum. Ispanak yemeğinde olsun, pırasa yemeğinde olsun pirincini az koyuyorum. Dengeleyecek şekilde yani. Şimdi şöyle tuzumu atıyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Evet, suyum kaynamaya başladı. Tam bu aşamada yıkamış olduğum bir çay bardağı pirincimi ilave ediyorum. Ve tenceremin ağzını kapatıyorum. Pirinçler pişinceye kadar kısık ateşte pişiriyorum yemeğimi.
Ocağımın altını da kısıyorum. Kısık ateşte yemeğimi pişiriyorum. Yemek piştikten sonra son aşamasını da sizlerle paylaşacağım. Evet, yemeğimiz mükemmel bir şekilde pişti. Bakın çok da güzel görünüyor. Leziz oldu. Az pirinç koyduğum halde bakın yine de pirinci bayağı bol gözüküyor. Onun için pirincini çok tutmayın derim yani. Yanında yoğurt eşliğinde çok mükemmel ve besleyici bir yemek oluyor. Ispanak yemeği. Yemeğimizin videosu bu kadardı. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen.